Değerli izleyenler, bugün 661. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde final heyecanı yaşanacak. Türkiye'nin baş pehlivanı belli olacak. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu da final müsabakasındaki yerini alacak. Hemen o zaman kameralarımızı Edirne'ye çevirelim. Muhabir arkadaşımız Yavuz Demir o heyecanı yakından takip ediyor. Söz detaylar için Yavuz'da.
Rasim Kılıç 661. Kırkpınar Yağlı Güreşlerinin artık final gününe geldik. Cuma günü Dualı Çayır'a, Er Meydanı'na pehlivanlar çıkmıştı. Salınmışlar, salavat çekmişler, salavatlanmışlar ve peşrev çekerek Dualı Çayır'da güreş tutmaya başlamışlardı. Bugün final heyecanı yaşanıyor. Finalleri izleyeceğiz bugün. Çeyrek finallerle başladı Dualı Çayır'da karşılaşmalar. Ardından yarı finaller ve final müsabakası olacak ve Türkiye'nin baş pehlivanı da bugün belli olacak. Ancak hemen şunu söylemekte fayda var. Hava gerçekten çok sıcak, çok bunaltıcı bir hava var ve yerdeki Dualı Çayır'ın üzerindeki o zeytinyağı yere çarpan güneş enerjisiyle birlikte, güneşin yüzünüze gelmesiyle birlikte daha da sıcak hissediliyor hava ve pehlivanlar inanın rakipleriyle birlikte hava sıcaklığıyla mücadele etmek zorunda kalıyor. Bunun da altını çizelim. Hemen dün neler yaşanmıştı, bugün neler yaşanacak onu hemen izleyicilerimizle paylaşalım isteriz. Dün çok büyük sürprizler yaşandı. Özellikle ikinci turda, birinci turun hemen ardından ikinci turda geçen senenin iki finalisti birden elendiler. İsmail Koç Hüseyin Gümüşalan'a, Ali Gürbüz ise Mehmet Yeşil Yeşil'e kaybederek finallere gelemeden kürsü yapması beklenen iki baş pehlivan maalesef elendiler ve taraftarlarını üzdüler. Bunun altını çizelim. Özellikle Ali Gürbüz için daha dramatik bir sonuçtu bu. Çünkü Ali Gürbüz'ün bu sene altın kemer yılıydı. 2 yıl üst üste almıştı altın kemeri. Bu yıl kazansaydı altın kemerin ebedi sahibi olacaktı ama maalesef olmadı. 2011-2012 senesinde de öyle olmuştu. 2013 senesinde maalesef kaybetmişti. Ali Gürbüz taraftarlarını üzdü. Bir başka dramatik sonuç ise Şaban Yılmaz açısından gerçekleşmişti. Şaban Yılmaz 2005 yılının baş pehlivanı, Dualı Çayır'da baş pehlivan olmuş bir pehlivan, tecrübeli, zaten yaş haddinden emekli olacaktı. Kırkpınar'da bu yıl son kez güreşiyordu. Dualı Çayır'a son kez çıkmıştı ama ikinci turda Tanju Gemici'ye rakibine iki sarı kart görerek diskalifiye olarak yenildi, veda etmek zorunda kaldı. Tabii bu sonuca kabul etmedi Şaban Yılmaz. Kendisinin haksızlığa uğradığını savundu. Kule hakemliğine doğru çıkmak istedi. Tabii bunu başaramadı. Fakat olaylar biraz gerginlik çıktı. Sonrasında ise Olaylar tatlıya bağlandı. Bunun altını çizelim. Sonrasında ise Şaban Yılmaz Dualı Çayır'ı öperek artık veda ettiğini, daha fazla güreşmeyeceğini söyledi ve emekliliğe ayrıldı. Üçüncü turda ise yine kamuoyunun çok yakından takip ettiği, özellikle güreş severlerin çok yakından tanıdığı Recep Kara, Orhan Okulu, Osman Aynur, Mehmet Yeşil Yeşil rakiplerine yenilerek veda ettiler. Finalleri göremediler. Finallere nispeten daha genç isimler çıktı. 8 baş pehlivan burada mücadele edecek. Kamuoyunun yakından takip ettiği iki isim var. Onlar da erken final yapmış olabilirler. Çeyrek finaller az önce çekildi. Kimdi onlar? İsmail Balaban ve Fatih Atlı birbirleriyle eşleştiler ve aslında erken final denilebilecek bir karşılaşmaya da adlarını yazdırdılar. Diğer çeyrek finalistleri de söyleyelim. Sonrasında ise sözü size öyle bırakalım. Rasim Kılıç. Hemen notlarıma bakayım. Cengizhan Şimşek, Tanju Gemici ile İsmail Balaban az önce söyledim. Fatih Atlı ile ikisi de baş pehlivanlığı göğüslemiş. Altın kemeri kendilerine takmış baş pehlivanlardı. Bunların da altını çizelim. Mustafa Taş, Hüseyin Gümüşalan, Ertuğrul Dağdeviren, Serhat Göçmen'le eşleşti ve birazdan da baş pehlivanlar Dualı Çayır'a çıkacak ve yarı final için birbirleriyle güreş tutacaklar.